E, merhabalar, e, ben Zekiye Akalın. E, Berlin, Almanya doğumluyum. E, şu anda e, Milli Eğitim Bakanlığı'nda e, tasarımcı olarak çalışıyorum. E, Ankara Müzik Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde master'ımı tamamladım. E, galeri soyut sanatçısıyım. E, fantastik e, çalışmalarım var. E, eserlere baktığınız zaman biraz yöresel Karadeniz, Trabzonluyum aynı zamanda. E, Trabzon'un e, kültürüne has e, Rum, e, Romaika Rumcası söyleyeyim daha doğrusu. E, isimlerinin çoğunu oradan veriyorum. E, kültürden esinlenerek ve puşi e, farklı e, lekesel değerlerle birlikte eşarp kullanıyorum. Burunlarındaki kırmızı lekelerse e, hani şöyle ifade edeyim, mutlu olduğumuzda ya da hüzünlü olduğumuzda burun kemiğimiz sızlar. Burada sızlamayı renkle veriyorum. Sanat fuarları e, bütün yani topluma ulaşmak adına e, ulaşabileceğiniz en geniş kitleler daha doğrusu. Galeri, galeride açtığımız zaman evet ulaşan bir sürü e, insan oluyor ama fuar olduğu zaman, uluslararası olduğunda hem Türkiye'den hem yurt dışından sanatçılar ve izleyicilerle birlikte e, onların beğenisine sunuyoruz. Çok da keyifli geçiyor.